Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gavur pancarı, yılan yastığı, kabarcık, tırşık gibi isimler olan yılan yastığı otunun faydalarından, yararlarından bahsedeceğiz. Deve kulağı, fil kulağı, dana kulağı vesaire gibi bir sürü isimler olan yılan yastığı otu genellikle kış aylarında yetişmektedir. Bitkiye gavur pancarı denmesinin sebebi Kahramanmaraş bölgesinde bulunan Andırın, Gavur Dağları'nda oranın bölgenin yağış miktarı bizim Mersin, Antalya tarafına göre çok daha olduğu için, havası da biraz daha serin olduğu için, yani daha kuvvetli olduğu için gavur pancarı, yani Gavur Dağları'ndan ismini almaktadır. Yılan yastığı bitkisine zehirli bir bitki olduğu da belirtilmektedir. Zira ansiklopedilerde bu bitkinin yapraklarını yaban hayvanları, otçul hayvanların otlamadığını, içgüdüsel olarak zehirli olduğunu algılayabilmektedir. Elbette bütün internet siteleri, YouTube kanal sahipleri bu bilgileri bizim gibi güvenli sağlık ansiklopedilerinden derleyerek işte Google'ın el verdiği, yani koyduğu şartlar doğrultusunda içeriğinizi kendiniz yazıp çizip çekerek yayınlamanızı istemektedir. Yani bütün bilgiler aslında güvenli kaynaklardan elde edilmiş sağlık ansiklopedilerinden elde edilmektedir. Ayrıca bu bitkiye tırşık denmesinin sebebi bulgur, un vesaire yan malzemelerle tırşık çorbası da yapıldığı için Kahramanmaraş, Osmaniye, Antakya tarafında tırşık yemeği yapıldığı için ismini tırşık olarak da alınmıştır. Kökleri bir patates soğansı şeklinde olmaktadır. Harici ve dahili olarak da kullanılmaktadır. Bitkinin yapraklarını çiğ olarak tüketildiğinde ağzımızın içinde tıpkı bir karabiber yemiş gibi acı tat olmaktadır. Kabarcıklı bir yani dudak yapısı olmaktadır. Yani bir kısım zehirlenme belirtileri görülmektedir. Ancak haşlandığında veyahut da yağda kızartıldığında, kavrulduğunda, ateşle özleştirildiğinde zehri ortadan kaybolmaktadır. Bitkinin faydalarına değinecek olsak, soğuk algınlığı, gripal enfeksiyonlarda, solunum yolları rahatsızlıklarında, grip, nezle, bronşit, astım, nezle gibi soğuk algınlığı ve grip gibi sebeplerde, balgamlı ve balgamsız kuru öksürükte, nezlede, astım ve bronşit hastalıklarında, romatizma ve kireçlenme hastalıklarında, sindirim sistemi hastalıklarında, kabızlık tedavisinde, romatizma ve kireçlenme hastalıklarında kullanılmaktadır.
Özellikle sedef ve egzama hastalıklarında, yara ve çıbanların tedavisinde, sivilce ve akne de dahil mantar tedavisinde, çeşitli cilt hastalıkları tedavisinde bu bitkinin köklerinden istifade edilmektedir. Özellikle sedef hastalıklarında bu bitkiyi soğanlı kökleri havanda ezilerek, un gibi hale getirilerek bu bitkinin sedef hastalığı üzerinde, egzama, sedef, hemeroid ve basur hastalığı üzerinde çok ilerlememişse, eğer hastalık 4. evre gibi aşırı boyuta yükselmemişse sedef hastalığını kuruttuğu belirtilmektedir. Biz bugün böyle bu küreğimizle bu yılan yastığı otunun köklerini sökeceğiz ve soğanlı köklerini çıkaracağız. Genellikle toprağın en fazla 30-35 santimetre derinliklerinde gitmektedir. Oldukça kış şartlarına dayanıklı olmaktadır. Buna kırağı, buz, soğuk bir tesir etmemektedir. Herhangi bir bahçelere yapılan ot ilacı da bitkiyi kurutmamaktadır ve oldukça dayanıklı bir bitkidir. Tırşığın köklerini, o soğanlı köklerini bu küreğimizle sökeceğiz. Toprağın yaklaşık olarak 30 santim kadar derinlikte olan tırşığın köklerini gördüğünüz gibi böyle sökeceğiz. Bakalım sonuç nasıl oldu. Evet, daha derinlikteymiş. Arkadaşlar demin biraz söktük. Şimdi bu kökü de sökeceğiz. Şimdi bu bitki buralarda oldukça fazladır. Ancak yağmurlar bu sene çok yağdığı için, aşırı kış şartları olduğu için, yani daha aşağı bölgelerde toprak oldukça çamurdur. Bu nedenle zeytinliklerde bulduğumuz, zeytin diplerinde bulduğumuz tırşığı böyle söküyoruz. Şimdi doğa düşmanı değiliz. Ancak size bunun nasıl yapıldığını fiili olarak göstererek böyle birkaç yılan yastığı burçağı kökünü feda ederek videomuzu kayıt ediyoruz. İşte arkadaşlar bitki bu şekildedir. Dilersek bu tırşığın üstün toprak yüzeyindeki yapraklarından tırşık yemeği yapabiliriz. Ve bu toprağı eşeleyerek altın arar gibi köklerimizi bulacağız. Arkadaşlar videomuza malzeme olarak bir miktar gavur pancarının köklerini söktük. Şimdi bu soğanlı bir kök olduğu için kurutulması, bir soğan ne kadar kuruyorsa bu da o kadar kuruyabilir. Ancak topraktan söktükten sonra birkaç gün bekleterek bu taze öz suylarını kurutarak oda sıcaklığında bu bitkiyi kurutarak kullanabiliriz. Öncelikle bir miktar kurumuş yılan yastığı bitkisinin köklerini havanda iyice un haline gelene kadar dövüyoruz ve bunu sonrasında bir kaba koyarak, tavaya koyarak kısık ateşte yağda kavuruyoruz. Yani bu macun kıvamına gelene kadar kısık ateşte yağda kavuruyoruz. Bazı ansiklopedilerde yılan yastığının kimyon dağıtıldığı belirtilmektedir kavrulma esasında. Ayrıca bu bitkiyi hemoroid ve basur hastalarında da küçük bir bıçakla hap şeklinde, tablet şeklinde keserek aç karnına veya tok karnına bu bitkinin kesilmiş soğansı kökleri hap şeklinde yutulabilir. Çok yenildiğinde zehirlenme belirtileri görünebilir. Sonrasında sedef hastası olan kişi güzelce banyo yaptırılır. Tertemiz bir şekilde baştan aşağıya. Ve tertemiz banyo yaptırılan kişi sonrası hazırlanan macunu sedef hastalığı, egzama veyahut da hemeroid hastalığı olan kişilerin hastalıklı bölgeye bu hazırlanan macun sürülür ve bir gün bekletilir. Ve tekrardan hastaya tekrardan banyo yaptırılır ve bu işlem birkaç sefer böyle tekrarlanır. Ve sonrasında sedef, özellikle sedef hastalığının bu uygulama sonucunda kuruduğu, tamamen kaybolduğu belirtilmektedir. Elbette bunun bilimsel olarak nasıl gerçekleştiğine dair uzmanlar tam bir bilgi kaynağı olmasa da modern tıp günümüzde zaten üretilen birçok ilacı doğadaki bitkilerin özünden istifade edilerek çeşitli inceleme ve ayrıştırmalardan geçirilerek zaten günümüzdeki birçok ilaçlar bitkisel ürünlerin özünden yapılmaktadır. Ancak şu şekilde bu bitki şu an için zehir ve şifayı birlikte barındırmaktadır. Ancak bunun modern tıbbın teknolojisinde ayrıştırıldığında takdirde bitkinin sadece faydalı olan yeri kullanılabilir. Ayrıca mantar ve alaca hastalıklarında, sedef hastalıklarında hazırlanan macun kullanılabilir. Ve dediğimiz gibi bu bitkinin bu yapraklarından da tırşık çorbası yapılabilir. Genellikle bu yılan yastığı bitkisi kış aylarında yetişen bir bitkidir. Böyle birkaç kökü sizlere göstermek amacıyla kürekle söktük ve anlattık. Bu kremli iksiri kulunç ağrılarında, kireçlenme, romatizma, mafsal ağrılarında da kullanabiliriz. Bitkinin yatıştırıcı, sakinleştirici de özelliği olduğu gibi Terletici de özelliği, o balgam söktürücü, terletici de özelliği olduğu belirtilmektedir. Bugün sizlere sedef hastalıklarında tedavisinde yılan yastığı otunun faydalarını anlatmaya çalıştık. Şurada aşağı yukarı 100 gram yılan yastığı, burçağı, gavur pancarı kökleri var. Dediğimiz gibi Ocak 2019 ayında olduğumuz için bu bitki de kış aylarında yetiştiği için şöyle içi bembeyaz olmaktadır. Burçak görünümlü olmaktadır. Özü oldukça sulu bir bitki olmaktadır.